Her zaman bu anı bekledim durdum. Ağlayıp başımı taşlara vurdum. Gelene gidene hep seni sordum. Neredesin efendim, gel özledim gel. Gelene gidene hep seni sordum. Neredesin efendim, gel özledim gel. Bu gece vuslatın tam vaktidir gel. Bu gece kavuşma gecesidir gel. Bu gece vuslatın tam vaktidir gel. Bu gece kavuşma gecesidir gel. Bu gece gönlümün çilesidir gel. Neredesin efendim, gel özledim gel. Bu gece gönlümün çilesidir gel. Neredesin efendim, gel özledim gel. Rabbim şahit olsun, çok sevdim seni. Bu vuslat bu hicran kül etti beni. Uğruna yakarım ben bu bedeni. Neredesin efendim, gel özledim gel. Uğruna yakarım ben bu bedeni. Neredesin efendim, gel özledim gel. Bu gece vuslatın tam vaktidir gel. Bu gece kavuşma gecesidir gel. Bu gece vuslatın tam vaktidir gel. Bu gece kavuşma gecesidir gel. Bu gece gönlümün çilesidir gel. Neredesin efendim, gel özledim gel. Bu gece gönlümün çilesidir gel. Neredesin efendim, gel özledim gel. Medine çok uzak, yoktur mecalim. Divane gibiyim, ne olur halim. Dünya acımasız, nefsim çok zalim. Neredesin efendim, gel özledim gel. Dünya acımasız, nefsim çok zalim. Neredesin efendim, gel özledim gel. Bu gece vuslatın tam vaktidir gel. Bu gece kavuşma gecesidir gel. Bu gece vuslatın tam vaktidir gel. Bu gece kavuşma gecesidir gel. Bu gece gönlümün çilesidir gel. Neredesin efendim, gel özledim gel. Bu gece gönlümün çilesidir gel. Neredesin efendim, gel özledim gel.